Harun Reşit sormuştu Behlül Dana'ya. Malum hep yanındaydı Behlül Dana ve ondan nasihat alırdı, işaret alırdı her konuda. Çoğu kere sert ikazlarına muhatap olurdu ama buna tahammül ederdi. Dostun acı sözüne tahammül etmeyen düşmanın attığı taşa uğrar. Yiğit olan dosttan gelen samimi tenkide acı da olsa tahammül eder. Tahammül etmek ne demek hatta? Teşekkür eder. Sordu, ölüm bana soğuk geliyor, ne dersin ey Behlül? Behlül'den aldığı cevap ne kadar öğretici. Tabii dedi, buradaki evi yaptın, oradakini yıktın da ondan. Buradan bile bir ona ikaz, bir nasihat çıkardı. Kendisine gelmesini temin etmek istedi. İşte bize bu dersi verir. Ölümü hatırlamak başlı başına bir terbiye metodu olarak, bir usul, bir eğitim metodu olarak yer bulur tasavvuf aleminde.